Peygamber döneminde tarikat var mıydı? Ya sana 1000 defa Allah de, 2000 defa, 5000 defa la ilahe illallah de. Sahabe zaten yürürken, gezerken, yukarı çıkarken, vadiden inerken daim Allah'ı zikrediyordu. Hayatı zikir idi. Ebu Bekir Sıddık'tan bahsediyoruz. Sesli, bütün alem dinlemiş. Gece yarısına kadar saatlerce Kur'an okuyor. Tarikat işte bu. Tarikat dediğimiz, beyefendi biraz Kur'an okur musun? Biraz da zikir yapar mısın? Bir 100 defa estağfurullah der misin? Bunlar dinde var mı? Bilmiyorum ki var mı? Sen var mısın dinde? Bu ne hal ya? Bu ne cehalettir? Ufacık bir şeyi millet anlamakta zorlanıyor. Börek var mı börek? Yedir içir. Ya yiyen içen yayladakiler, biz onun için gelmedik ki ya. Biz Allah'ı bilmek için geldik. Ona kulluk için geldik. Feiza ferahta diyor. Boş kaldın mı? Yatsıyı kıldın mı? Kıldın. Boş musun? Boşum. Fensap diyor. Huzuruma dikil diyor. Nafile namaz kıl kıl kıl. 200 rekat kılıyor işte Ebu Hureyre. Yoruldum. Ve ila rabbike. O zaman Rabbine fergab. Kur'an oku, zikir yap, tesbih çek. Allah'a yönel. Yat kalk namaz mı kılacağım, ibadet mi edeceğim? Gavur oldun şu anda sen. Sen Allah'a kulluğu lüzumsuz görüyorsun. Yat kalk o zaman televizyon seyret. Yat kalk müzik dinle. Yat kalk internetin takıl. Adam haramla meşgul olmayı meşru, Allah'a kulluğu gereksiz görüyor. Bunda iman var mı? Böyle bir iman olur mu ya? Ya yapamıyorsan da bari kabul et, tasdik et, saygılı ol.